Evet dostlar, FTX'i tekrardan canlandırmak isteyen şirketler FTT'nin fiyatını uçurduğu çok büyük gelişmeler var. Fiyatı 2,5-3 dolar seviyesine getirecek haberler piyasaya sürülmeye başlandı. Bunlardan öncelikle FTX'in yeniden canlandırmak için çok büyük gruplar tarafından satın alınmak istemesi arkadaşlar. Bu fiyatı fazla arttıramamıştı ama şuradaki yükselişi getirmişti. Buradaki yükselişi ellerindeki Solana'ları satması getirdi. Ellerinde çok büyük bir Solana var dostlarım FTX ekibinin ve artık bunları borsayı açmak için satıyorlar. Sattıkça borsanın her an açılma ihtimali doğuyor. Bunu şu an fiyatlıyor. Bu iki gelişme en iyi ihtimalle, en kötü ihtimalle fiyatı 2,5 dolar seviyelerine getirmesi lazım. Piyasada şu an bütün para yeni meme coinlere aktığı için bunu göremiyoruz ama bu yeni akış, yeni meme coinlere akan para elbet eski major coinlere de gelecektir. Burada bu yüzden hala bekleme pozisyonuna geçtik. Hala bekliyoruz. Bakın bütün bakiyemize FTT almıştık. Burada da o pozisyonun %40'ını kapatıp burada bir risk azaltma operasyonuna gittim. Haberiniz olsun. FTX gelişmeleri durduraksız devam edecek. Lütfen panik yaparak dipten alan arkadaşlar satmasın. Pozisyonları sadece ufak ufak kırpın. Biz bu işin sonunda 15-20 dolarları bekliyoruz. Buna göre hareket ettik. Ellerimizde 100 dolar olduğunu, 150 dolar olduğunu unutmayın. Çok büyük paralar tutmamıza gerek yok. Bir hayal kurduk ve bu hayali